Merhaba, ben Akıllı Musluk ve Boru Projesi'nin kaptanıyım. Adım Ömer Faruk Çelik. Köksersin Anadolu Lisesi'nde öğrenciyim. Projeden bahsetmek gerekirse bu gördüğünüz musluk resmi iki hazneli. Soğuk su hattı var ve sıcak su hattı var gördüğünüz gibi. Şu soğuk su hattında bir basınç haznemiz olacak, tamam mı? Bu basınç haznesinden de belli bir basınçtan bir pervaneye güç elde edeceğiz bu pervaneye. Ve o pervane de elektrik üretmeye çalışacak. O pervanenin ürettiği elektrikle de basit su ısıtıcısı koyacağız buraya bir tane de. Ve bu pervanenin elde ettiği elektrik gücünü ısıtıcıya koyacağız. Isıtıcı soğuk suyu ısıtmış olacak. Böylece hem enerji tasarrufu sağlayacak, hem tükenebilir kaynakları koruyacak. Ayrıca bunlar tabii bildiğiniz üzere Türkiye'nin yüksek rakımlı yerlerinde su kesintilerini önleyecek, önüne geçecek. Bildiğimiz üzere bu projenin aynı prototipi boruların üzerinde de uygulanırsa, yani nasıl anlatabilirim bunu? Bir boru olduğunu hayal edersek ve bu demir ve bakır boru olacak. Bu boru da zaten şöyle aynı sistem olacak içinde basınç haznesi ve bu, şu bu. Belli aralıklarda da olacak ve sudaki boru patlamaları, su kesintilerini en aza indirecek. İyi günler.